Her zaman güzelsin kanalımıza hoş geldiniz.
Her zaman güzelsin kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, Duru Hanım arkada baygın. Midesi bulanıyor. Hocam, sen nasılsın? <laughs> Nasıl gidiyor? Tatil gününde, son tatil günleri, pazar günlerini sevmiyoruz. Artık iş ve okul olduğu için. Oğlum, senin keyfin nasıl? Baba seni kahvaltılara mı götürüyor? Hı? İnşallah sen de ablan gibi mide bulantısı yaşamazsın ilerleyen zamanlarda. Hadi bakalım.
Anne.
Efendim. <laughs> Oh, ay doğmuş üzerine. Çok güzelsin. <laughs> Duru, şimdi benim mat rujumu test ediyoruz. Kahvaltı ettik. Uf, ortalar evet biraz deforme olmuş. Şimdi kızımı yapacağım. Sonuç harika. Beni ormana götürdüğünü zannediyor arkadaşlar. Halbuki öyle bir şey yok. Değil mi Duru'cum?
Nereye gidiyoruz?
Kahvaltı yaptığımız yerin bahçe kısmı aslında burası. Ağaçlık alan. Şöyle göstereyim. Şurası da kahvaltı yaptığımız yerdi.
Anne gel.
Geliyorum. Nereye gidiyoruz kız hakikaten?
Buradan gidiyoruz.
Hadi yürü bakalım. Nereden çıkacağız? Maceraları çok sever benim kızım böyle şeyleri. Diken mi? Ay, kozalaklara bakın. Ne kadar çok. Hadi geç.
Anne nasıl geçeceğiz?
Engelleri aşamadın.
Nasıl geçeceğiz?
Hay Allah.
Sonra biz buradan nasıl
Hı? Bilemem artık, her yer diken dolu. Nasıl çıkacağız? Nasıl edeceğiz?
buralarda yılan falan olmaz.
Sizin de çocuklarınız böyle mi? Sürekli sıkılıyor. Sürekli bir sıkılma hali. Sıkılıyorum, sıkılıyorum.
Anne buradan aslan falan çıkar.
Ne yapsak bulamıyoruz bir aktivite yani.
Anne biz hangi yola
Ay burası neymiş? Dur o. Boşluk bir alan.
Gel. Ay buraya ne?
Kelebek vardı, gördün mü? Kelebek vardı.
Görmedim.
Böyle. Ama havası güzel Duru.
Masası kurulur.
Evet.
Şöyle bir piknik masası kurulur.
Aynen. Tam piknik masası kurmalık. Yalnız havası güzel değil mi? Temiz, bol oksijen, çam ağaçları. Severim böyle. Aa, baban arıyor Duru. Kardeşin uyandı olsa gerek. Macera dolu. Hadi. Babamız çağırıyor. Biz hala oyun peşindeyiz. Kardeşin uyanmış hayatım.
Buralar, buralardan nasıl geçeceğiz? Buralar çok
Böyle ağaçlık, ormanlık bir yer.
Burası, burası boş herhalde.
Gelsene anne.
Tarla. Geliyorum hayatım yavaş yavaş. Ben gitmek istiyorum. Bu çocuk gittikçe ilerliyor.
Şuraya gel anne, ben seni götüreceğim, gel. Gel anne.
Götüreceksin beni.
Evet götüreceğim.
Ha, hadi.
Ters yoldan götür.
Duru'nun zaten peşine takıl, hayatını yaşa.
Allah.
Yavaş.
Hı?
Çok da korkarız dikenlerden ama gitmekten de geri kalmıyoruz tabii ki. Ay, nereye gidiyoruz Duru? Anneciğim orada bir şey yok hayatım.
Gel ya.
Kızım boş tarla burası. Arazi. Arazi mi satın alacağız?
Manzaraya bak ne kadar güzel.
Evet, gören de deniz manzarası <laughs> var zanneder.
Ay anne dur, arı var, çekil çekil.
Ay, bir de fobimiz var. Arı fobimiz, evet. Hadi bak, uzaklaştık bayağı bir.
Evet.
Gidelim artık.
Dur artık dur. Şimdi dur biraz daha bakalım. Anne.
Yok, gitmemek için elinden geleni yapıyorsun.
Evet çok iyi ya. Manzara buranın. Gidelim yok deme.
Hala konuşuyor. Sizin de çocuklarınız böyle mi bilmiyorum gerçekten.
Tamam mı?
Çocuk işte. Sürekli kendi istediği olsun istiyor. Ona da hak veriyorum bir yerde çünkü çok sıkılıyor. Hafta içi okul var zaten. Malum birinci sınıf. Yani bir şeyler öğrenmeye çalışırken çocukcağızım yoruluyor olabilir tabii ki de.
Anne gel. Ya anne oraya niye gidiyorsun?
Geliyorum. Geliyorum, geliyorum.
Gel iki dakika şuraya gidip gelelim.
Beni farklı yollardan götürmeye çalışıyor kendisi.
Anne. Oraya gitmeyeceğiz. Şuraya gideceğiz.
Tamam.
Oradan geri döneceğiz.
Seviyoruz biz burayı genel olarak. Geliyoruz. Çanakkale'de yaşayanlar varsa fabrika deniyor.
Ay dur burası değil, gel.
Ay nereye geldik? Çıkmaz yollara geldik. Duru. İşte çocuğun peşine takılıp gidersen böyle olur. Ama sen geri dönüyorsun.
Gel ya.
Bir de böyle kıramamam var. Kıramadığım için hep eşimle kapışıyoruz bu yani bu konuda. Benim evet dediğime o hayır diyor.
Gel.
Onun hayır dediğine ben evet diyorum.
Anne gelsene.
Büyük sorunsal oluyor. Biliyorsunuz böyle şeyler. Ortak noktada pek buluşamıyoruz o konuda.
Anne.
Kıyamıyorum, ne yapayım.
Anne burası görmediğimiz yol.
Efendim. <clears throat> Hadi gel kuşum, yoruldum ben gerçekten.
Anne buradan gidiyoruz.
Aa, çok ayıp. Bana bağırma. İşte ben kıyamıyorum ama o bana kıyıyor. Görüyorsunuz.
Ama ama eğleniyor.
Görüyorsunuz muameleleri. Ay düşüyordum. Ay.
Eğleniyoruz.
Çok eğleniyoruz Duru. İki karış yerde bir sağa bir sola gidemedik.
Gel.
Hadi ama bak gerçekten baban şimdi kızacak.
Dur gidiyoruz.
Şimdi baban kızacak.
Ya gidiyoruz işte.
Baban kızacak iş şeyi her zaman işe yarıyor ya şimdi o. Yarıyor. Hadi.
Ay.
Hadi bak çok az kaldı. Bak şimdi bekliyor, sinirlenecek.
Şu yoldan.
O yoldan nasıl... Ay ay ay. Nasıl gideceğiz?
Ay, sizin nasıl geçiyor günleriniz? Yorum bırakın artık. Yorum bırakın. Yorum, yorum. Burası kapalı Duru'cum. Aa, buradan olmaz.
Ha gideceğiz.
Orası kapalı öbür taraftan.
Yok anne.
Ben gidemem. Beni götürmeye çalıştığı yol dikenler tacı. Gerçekten sen de geçemezsin oradan. Kapalı yavrum orası.
Geçerim anne basa basa.
Aşağıya gidiyor. Hayır olmaz, gel.
Tamam anne, ben önden git.
Tamam git önden o zaman.
Tut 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 tut.
Vıt vıt vıt.
Tut tut tut.
<laughs> Siz de yorum bırakın. Neler yapıyorsunuz? Hafta sonları neler yapıyorsunuz? Ondan sonra çocuklara mesela önerebileceğiniz farklı aktiviteler var mı? A V M dışında. <laughs> Kahvaltılıkları getirdim. Peynirle, çeşit peyniri. İyice sana benzemeye başladım. Peçetelere sardım sardım getirdim valla. Onları mı bırakacağım kız? Dünya para verdik. Dünya para verdik derken normalde sonuçta atılmasın da. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. <laughs> Aklıma geldi. Hemen kendime bir kahve yaptım bu arada. Türk kahvesi hastası olduğumu beni tanıyın videomda söylemiştim. Ee, müsaadenizle. Ve şundan çok mutlu olurum. Mesela zamanla bağ kurduğumuzda ya da kurduysak inşallah birileriyle, birilerinin kalbine dokunduysam eğer, e, bir, yani birbirimize yakın hissettiysek gerçekten beni izlemeden önce bir Türk kahvesi ya da hangi kahve tarzını seviyorsanız onu yapıp böyle izlemenizi çok, e, aslında içten isterim. Güzel olur. Kendinize hem kısa bir mola olur, motivasyon olur. Eğer öyle görüyorsanız çok mutlu olurum. Böyle karşılıklı kahve içiyormuş gibi sohbet etmek bence çok hoş bir fikir. Siz neler düşünüyorsunuz? Bir türlü yorum yazdıramadım. Davulla zurnayla dansözle falan mı geleceğiz bilmiyorum. Yorum yazmıyorsunuz. Neyse, konumuz o değil. Size hamile videosu çektiğim gün de aynı böyle bir gündü. Bugün niyeyse onu anımsattı bana. Ee, kahvaltıya gitmiştik. Bayağı bir vakit geçirmiştik orada. Sonrasında alışverişe gitmiştik. <laughs> Bugün de öyle oldu. A V M'ye vesaire gittik işte. Alışverişe gittik. Sonra eve geldik. O gün çok rahatsızlanmıştım midemden, hamile olduğumdan dolayı ve zar, zar zor size o videoyu çekmeye niyetlendiğim için çekip bitirmiştim, yüklemiştim çok şükür. Bugün iyiyim ama. Ama gene böyle bir eşim bıraktı bizi. Ondan sonra kızımla ikimiz kaldık. Ben hemen bir kahve yaptım. Orada içmemiştim. Dedim videoya devam edeyim. O gün sadece tek bir videoydu tabii. O da bu şu anda bugünün akışıyla alakalı editleyeceğim bir video olacak. Bilmiyorum nedense altı ay olmuş. O günü hatırladım. altı ay. Ne çabuk geçiyor o zaman. Gerçekten artık ek gıda aşamalarındayız. Yavaş yavaş tadım yaptırıyorum. Elimden geldiği kadar hani çorbaymış işte, mama tarzıymış şeyler, meyveleri tattırmaya çalışıyorum yavaş yavaş. Alerjik olmayanlar tabii ki. Sizin, e, bana tavsiye ettiğiniz bir şey olursa seve seve, e, uygulamaya çalışırım. E, değerlendiririm. Yani çok isterim öneri ve tavsiyelerinizi dinlemek. Sonuçta herkesin, e, hamileliği tabii ki kendine özel ama genel olarak, e, deneyimlerimiz birbirine yakın, e, gıda anlamında vesaire. O yüzden akıl akıldan üstündür diyorum. Yani kesinlikle bu konuda tavsiyelere ve önerilere çok açığım. Çok da mutlu olurum.
Öyle bugün e, ailecek vakit geçirdik. Sizlere bir parça işte elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Abone olursanız, <laughs> destek olursanız, e, beni takip ederseniz, yorum bırakırsanız en önemlisi, beğenmeyi ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Çünkü belki çok hoşunuza giderek izliyorsunuz beni. Olabilir. Hani hoşunuza da gitmiyor olabilir. O ayrı ama o zaman bir şey diyemem tabii ki. Ama hoşunuza giderek izliyorsanız, yani kendinize yakın hissediyorsanız beni. Bazı YouTuber'lar benim için öyle mesela. Var birkaç tane. Hani böyle onu izlerken bildiğin kendimi görüyorum ve çok hoşuma gidiyor. Sizde de öyle bir e, yankı uyandırdıysam, öyle bir his uyandırdıysam, yani abone olup beğenip yorum yazmak bu kadar, yani çok zor bir iş değil. Ee, ayrıca siz de vaktinizden harcıyorsunuz. Çok teşekkür ederim eğer sonuna kadar videolarımı izliyorsanız değer verip. Beğendiğinizde ben daha e, aslında iyi yerlere gelmiş olduğumda daha iyi içeriklerle, daha iyi konularla ve daha e, güzel bir şekilde sizlerin karşısına çıkmam için aslında bu beğeni ve yorumlar. Hani bunun bana şu an için bir para ya da maddi bir şey getirisi yok açıkçası. Bu kadar takipçi de zaten olmayacağını hepimiz biliyoruz. E, o yüzden e, destekleriniz çok önemli, yorumlarınız çok önemli. Tekrar tekrar söyletmeyi <laughs> şaka yapıyorum tabii ki. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. E, izliyorsanız, vakit ayırıyorsanız. Bir dakika sonraki videomda görüşmek üzere. Kahvelerinizle inşallah gelirsiniz. Kahve yapıp içip de izleyenler yorum bıraksın diyeyim o zaman. O zaman izlediğinizde ikna olacağım. Heh, buldum. Eğer beni YouTube'da videomu sonuna kadar izleyip beğenip yorum yazıyorsanız kahvemi içtim izliyorum yazın. <laughs> Ya da kahve yaptım izliyorum yazın yorumlara. Hadi bekliyorum. Artık beni yani yapmayın. Böyle kimse yazmayınca da diyorlardır. Bu kızcağız da kimse izlemiyor. Kendi kendine konuşuyor. Yazık garibim diyorlardır. Hiç hoş değil bence. Deli değilim sonuçta, Allah korusun. Yani. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Her zaman güzelsiniz diyorum.